Ama bu sefer şey yaparsa.
Kafa büyük.
Kaldırıp havaya atacağım.
Evet.
Çekilin oradan.
Heh, evet beyler.
Evet şimdi olay
Ahtapot avına devam arkadaşlar.
Al dayıcım.
Heh.
<clears throat> Al dayı.
Hızlı çekme ama.
Dayım sana dayasın oğlum. Heh, heh, anasını siktiğimin
Heh. Bak gördün.
Çabuk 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 yukarı
çocuğu.
Salla.
taşa vurma.
Salla. Vur, vur ve coşkuyla.
Evet.
Hala büyük değil.
Tamam.
Aa, tamam canavarı.
Anasını siktiğimin çocuğu. Ha.
Ali kaç kilo var bu?
Ya bırak bırak.
Adam yengeç yakalamış pezevenge bak.
Ha yengeç yakalamış.
Gel lan buraya. Bunu da yanında amorti verdiler amına.
Tabii.
Elime atmıyorum, yok.
<laughs>
Çıkarırım kafayı ters çeviririm, yapmıyorum.
Bırak bırak. Hadi bırak, kendimize keyif yapıyoruz ya.
Oha.
Güzel ahtapot ya, kafaya baksana.
3 kilo var değil mi?
3 kilo var.
Ne bilek ne ne bilek ne
Dur abi seni böyle bir çekelim mi?
Ama kafa.
ne
Bırak lan.
<laughs>
batmane batmane.
Kilo var. Bırak bir.
Oğlum bıraksana sen şerefsiz.
<laughs>
5 kilo bile var.
Ya karadakini hava atacağım.
Evet, Koçeron keyfini görüyorsunuz arkadaşlar.
Şekil oğlum, şekil yapacaksın amına.
Şurada tavera atacak.
He?
Ay içinde de yengeçler var ha.
Tamam.
Kaç kilo bu?
Baba balıklara bak.
3 kilo.
6 kilo var.
Ha bir tartsanız onu. Nerede, nasıl tartacağız?
Var, tartı var bende.
Ha Veysi bir tart ya. Bir bakalım kaç kilo.
Bırak ver abi.
Millet gelsin dayı.
Evet.
Ha millet yabancılar fotoğraf çekiyor şimdi.
Oo.
O hamsi de yakalamış. Hamsiyi sen attın.
3 kilo geçkin bu.
3 kilodan fazla ya.
Var var, 4-5 kilo var.
Geçkin değil.
Dayı yengeci nasıl yapmış görüyor musun dayı?
Baksana.
Baksana. Aha bak burada.
Ya oraları yakalamış.
Evet, herkese iyi seyirler. 30 Kasım 2022 Kuşadası
Ana o canlı olan nerede?
Canlı kaçtı.
Ahtapot Avı.
He?
Ha bastın üstüne ezmişsin.
Kıyıda gördüğümüz ahtapotu aldık.
Allah kahretsin.
İki yengeç varmış ya. İkisini
Evet.
Lan kafasını çek.